Merhaba, YAYKOOPTV'ye hoş geldiniz. Odaktaki yazar yayınlarımızın bu bölümünün konuğu Kenan Karabağ. Çok kısa bir zaman önce yayınlanan Maria Suphi'yi konuşacağız. Tekin tarafından yayınlandı kitap. Kenan Bey hoş geldiniz, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Böyle bir imkan verdiğiniz için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Maria Suphi ile ilgili mutlaka herkesin bilmesi gereken şeyler var. Zaten bu akşam konuşacağız.
Çok teşekkür ederiz. Biz de katıldığınız için teşekkür ederiz ayrıca elbette ki. Şimdi Maria Suphi çok az bilinen, çok önemli bir kadın. Türkiye yakın tarihini en azından bin dokuz yüz yirmileri biraz araştırmış herkes eminim ki Mustafa Suphi ismini az çok duymuştur. Ama Maria Suphi ben de dahil hepimizin çok az bildiği bir devrimci aslında. E, çok önemli bir açığı kapattı sizin bu romanınız. Tabii bu çalışmanın çıkış noktasını sorarak başlamak isterim ben izninizle. E, nasıl yola çıktınız Maria Suphi'yi yazmak için?
Şimdi ben tabii bundan evvel Kura Çözüldü diye dört ciltlik bir roman yazdım. Yine tarihsel bir romandı. bin dokuz yüzlü yılları Kafkasya'sını anlattım. doksan üç Harbi olarak bilinen halk tarafından. Onu araştırdığım zamanlara denk geliyordu. Bundan epey bir bilgi sahibi olmuştum. Çok sayıda yaşlıyla görüşmüştüm. Yani olaya nereden başlayacağım biliyordum. Ve ticareten de Trabzon'da dahil Türkiye'nin her iline ben kırk günde bir mutlaka geliyordum. Geldiğim zaman da birkaç gün kalıyordum orada. Dostlarım vardı. E, ve bu tarihsel romanı yazdığım sıralardaki birinci cilti çıkmak üzereydi. O zaman Maria Suphi ile ilgili tabii bir içimde kıpırtı oluştu. Yani bundan ilgili bilgi nasıl bulabilirim diye ve bir yerinden başladım bunu öğrenmek için harekete geçtim. Yaşlarla görüştüm. O zaman e, tabii birinci elden yaşlar yoktu. Daha çok babalarından kendilerine aktarılanlarla yola çıktım. Çünkü e, o döneme yetişememiştim. Ancak ondan sonraki kuşağa yetişmiştim. Ama e, araştırma sonunda ben kendimi bir anda bin dokuz yüz kırklı yıllarda buldum. Bir Rum evinde buldum Trabzon'da kendimi. E, ilginçti. E, eski bin dokuz yüz kırklı yıllarda C H P İl Başkanlığı'nın eviydi orası. İnönü geldiğinde burada kalıyormuş. Oğluyla harekete geçtik, konuştuk ve e, o beni çok ilginç bir yere götürdü. Sonunda Maria Suphi'nin kapatıldığı eve kadar başlayan bir yolculuğu e, bin dokuz yüz kırkların bir Rum evinde e, atmış olduğum ilk adımı öyle söyleyebilirim size.
Teşekkürler. Şimdi tarihsel romanlar ya da dönem romanlarının tabii iki önemli dalı oluyor. Bir tanesi o tarihsel gerçekleri kurgu içerisinde kullanabilmek ve elbette ki bunu güçlü bir kurguyla çerçevelemek. Genelde bu iki ayağı dengeli götürmek zordur ama Maria Suphi'de siz bunu çok güzel bir biçimde kotarmışsınız. Tebrik ederim ve bir okur olarak da tabii teşekkür ederim size. Araştırma esnasında destek aldığınız birileri oldu mu?
Bu söyledikleriniz dışında başka araştırmalarıyla katkı sunan isimler oldu mu? Nasıl bir yöntem izlediniz metni toparlarken?
Şimdi bundan ilgili tabii çeşitli destekler aldım. Bunu ben teşekkürümü de de yazmıştım kitapta. Ee, yine önemli bilgelerden birisi Aydemir Güler'di. Bana yardım edenlerden. Tarihsel akışıyla ilgili çok çok büyük yardımı olan Emrah Cilasun'a tekrar buradan ben de teşekkür etmek isterim. Romanın tarihsel akışıyla ilgili en azından yıl olarak denk düşecek şeyler konusunda ondan saatlerce görüşmelerimiz oldu ve kendisi bana çok büyük yardımlarda bulundu. Yine bunlardan bir tanesi de Candan Badem'dir. Ne zaman kendisine bir şey sorsam bana hemen geri dönerek özellikle dipnotlarla ilgili çok büyük yardımlar oldu. Her üçüne de ben buradan tekrar teşekkür etmek isterim. Bunun dışında Trabzon'da Yahya Kaya kitabının yazarı Uğur Üçüncü, iyi bir dostumdur. Halen Trabzon Üniversitesi'nde tarih bölümü başkanlığı yapıyor. Yine orada Veysel Usta var. O da yine tarih bölümünde Serander diye bir yayın evi de var. Kendisi değişik yayınlar çıkarıyor. Yine bu tip, buna benzer yayınları falan da çıkarıyor. En son Mustafa Suphiler'le ilgili bazı belgeler elde ettiğini söyledi. Onu da yakında benimle paylaşacak. Ben de okuyucularla onları paylaşacağım. E, bu iki kişiye de yine Trabzon'da olmaları nedeniyle de teşekkür ediyorum. Bana çok büyük yardımlar oldu.
Peki Kenan Bey, şimdi biraz okurlara tabii ki bütün kitabı burada <laughs> anlatmayacağız ama bilgi vermemiz de bence iyi olabilir.
Evet.
Özellikle genç arkadaşlarımız Maria Suphi kimdir diye bir soru akıllarına gelirse çok kısaca tanımaları için nasıl bir insandır, kimin hikayesini okuyacaklar bu kitapta?
Evet. Şimdi aslında Maria Suphi'yi okurken, ben de şöyle göstereyim. Bu Maria Suphi'yi okurken tabii Mustafa Suphi'nin de hikayesini okuyacaklar. Ben kısa olarak Mustafa Suphi'den başlayarak yine Maria Suphi'ye geleceğim. Burada Mustafa Suphi'nin ilkokula başladığı zamanları okuyacaklar. Kudüs'ü görecekler. Şam'ı görecekler. Yine Şam'da ilkokula devam ediyor Mustafa Suphi. Bunun bir nedeni de babası devlet memurudur ve çeşitli yerlere tayini olduğundan dolayı Ali Rıza Bey çeşitli yerlere tayini var. Daha çok da mektupçuluk ve telgraf üzerine, telgraf müdürlüğü de yapıyor. Erzurum'a da gelecek. Erzurum'da liseyi okuyacak Mustafa Suphi. Orayı pek iyi dereceyle bitirecek. Yine okuyuculara hemen bir şey daha söyleyeyim ki siz okuduğunuz görmüşsünüzdür. Burada Mustafa Suphi gençlik aşkıyla karşılaşacak Garin. Onun da çok hazin bir hikayesi vardır. Onu da tabii kitaptan okumalarını isterim. Maria Suphi ile ne zaman tanıştılar? Hemen ona ben gelmek isterim. Mustafa Suphi Odessa'dan dönüşüne denk gelir. Kerç, Kırım Yarımadası Kerç'e gelirler. Gelir yoldaşlarıyla birlikte. Omuzundan da hafif bir yarası vardır. Orada Fransızlar ve Yunanlara karşı çıkartma yapmışlardır Odessa'ya. Onlarla bir savaş meydana gelmiştir. Ve daha sonra bunları püskürttükten sonra Bunlar da yoldaşlarıyla birlikte Kerç'e gelirler. Orada bir akrabası vardır, Hasan. Hasan da bir Giresunludur. Bunlar çok eskiden beri tanışmaktadırlar. Hatta Mustafa Suphi'nin işte komünist fikirleri oluşurken Urallar'da beraber sürgün olarak da yine Hasan'la birliktedirler burada. Hasan'ın Kerç'te bir matbaası vardır. O matbaada bildiriler, gazeteler, dergiler basılmaktadır. Ve Mustafa Suphi bu eski arkadaşın yanına geldiğinde Maria Suphi de annesiyle birlikte oradadır. E, Valeria annesinin adı. Valeria ile birlikte oradadır ve Komsomolka'dır, e, bildiriler dağıtacaktır, dergiler dağıtacaktır. Hasan oraya gelerek yeni bildiriler e, bastırıl, bastırmak için oraya gelir ve o sırada Mustafa Suphi ile tanışırlar ve ilki aşkın adımları burada atılır, burada başlar. E, Hasan'ın Kırım Yarımadası Kerç'teki matbaasında başlar ve ondan sonra da bu aşk onları bir beraberliğe doğru alıp götürür. Onu da zaten ayrıntılarını yine kitapta okuyacaklar ama e, hemen söyleyeyim. Maria Suphi Novorossiyskilidir, Rus asıllıdır. E, onunla ilgili değişik e, söylemler falan vardır ama Rus asıllı olduğu kesindir. E, Novorossiyskilidir. E, babası iç çatışmada ölmüştür. Sadece kendisi vardır annesiyle birlikte. E, ve bundan sonraki süreçte işte e, Kerç'te sözleşmeleri, sözlenmeleri olacak. E, Novorossiyski'de nişanları olacak. Daha sonra da bildiğiniz gibi onu herkes biliyor zaten, Bakü'de düğünleri olacak. E, öyle bir yol e, güzergahıyla e, yürüyecekler. E, fakat hemen tabii şunu da söyleyeyim. Kitapta bir tek okuyucu Maria Suphi'nin hikayesini okumayacak. Onunla beraber Sultan Galiyev'i okuyacak. Neriman Nerimanov'u okuyacak. Yani e, o dönemde e, ne yaşanmışsa, kimlerle beraber ne ilişkiler kurmuşlarsa e, onların da tabii hepsini e, birlikte okuyacak. Ve e, Maria Suphi'nin bir şeyi vardır. Ben e, sınıflar ve sınırlar kaldırılıncaya kadar e, nerede olacağım önemli değil. Nerede bir devrim mücadelesi varsa ben orada olurum der ve Mustafa Suphi ile birlikte Anadolu'ya gelmeye kendisi de karar verir. Bunu gelirken e, ne görev veririz diye düşünürler. E, Majinista görev verirler, verirler. E, iyi daktilo yazmaktadır kendisi. Onun için de daktilograf olur ve bütün e, o partide oluşan her şeyi akşamları o oturarak daktilo eder, rapor eder ve diğerlerine de ulaştırırlar. E, böylesine başlayan yolculukları daha sonraki zamanda Anadolu topraklarına devam edecek. Ben sonra zamanda da Kars'tan itibaren onların başına gelenlerden de biraz tabii bahsetmek isterim.
Tabii aslında hemen bir oralara da geçebiliriz Kenan Bey.
Evet.
Şimdi burada çok güçlü bir kadın, çok güçlü bir mücadele var ama hikaye ne yazık ki çok mutlu ve umutlu bitmiyor. Ve çok acı şeyler yaşıyor Maria.
Evet.
Özellikle kadınlığıyla tabii ataerki onu hep kadınlığıyla sınıyor. Yani defalarca tecavüze uğramasına kadar başına gelmeyen kalmıyor. Bu çok acılı bir hikaye aslında. Bugüne kadar Bunca az konuşulması bambaşka bir kocaman soru işareti elbette ki ama e, Maria'nın bu kırılma noktalarında güçlü kalmaya devam etmesi tabii olağanüstü bir durum. E, bu yaşadıklarından, yaşananların sebeplerinden de siz romanda biraz bahsediyorsunuz. Oralara da biraz girmek isterim sizin de dediğiniz gibi. Çok güçlü, çok büyük bir hikaye bu çünkü.
Şimdi ben tabii hemen bunların Kars'tan itibaren girişlerinden biraz anlatmak istiyorum. Tabii Kars'a geldiklerinde Kazım Karabekir onları törenle karşılar, her akşam ziyafetler falan verilir. Dolayısıyla da kabul edildiklerini varsayarlar. Aslında daha evvel Mustafa Kemal'in de şöyle bir sözü var. Yani biz de onlara meclisin sol tarafını veririz. Yani Fransız ihtilaline atfen biz de onlara sol taraf veririz diye öyle bir düşüncesi var başlangıçta. Ama daha sonra tabii bu fikirlerin hepsi değişiyor. E, ve Kars'a geldikten sonra e, Ankara ile Kazım Karabekir'in telgraf yazışmaları, ki ben kitapta yine veriyorum bunları. O telgrafların arkasından oradaki durum tamamen değişir. Ve e, bunlar Ankara hükümetiyle ilgili tabii Kazım Karabekir'in söylediği bir sözü ben burada söylemek istiyorum. Biz Ankara hükümeti ne derse onu yaparız. Çok açık ve net bir şekilde söyler Kazım Karabekir. Dolayısıyla Mustafa Suphi, Maria Suphi ve bu e, gelen heyetin başına ne geldiyse Ankara hükümetinin bilgisi dahilinde olmuştur. E, o, onun bilgisi e, dahilinde olmayan herhangi bir şey yoktur. Ki e, Erzurum'daki karşılama e, tamamen tümende örgütlenmiştir. Orada e, Erzurum'daki e, mukaddesat bir şey var, e, bir dernek var. Yine Kuvayi Milliye ile birlikte çalışıyor. E, Muhafaza-i Mukaddesat Örgütü. Bundan e, hazırlarlar, bildiriler e, dağıtırlar. Genelde de dağıtılan bildiriler dinsel eğilimdir. İşte bunlar camileri yakacaklardır, yıkacaklardır, dini kaldıracaklardır. İşte kadınları ortamalı yapacaklardır. Kadınlarla erkekler bir arada yemek yiyeceklerdir. Ya yemek yemek bile o zaman çok önemliymiş. Kadınla erkek bir arada lokantada yemek yiyemiyormuş Erzurum'da. E, bu anlamda da e, tabii dinsel anlamda kışkırtmak daha e, önemli olmuş oluyor. Ve Erzurum'daki bu karşılaşmanın arkasından e, Karabıyık Köyü'ne kadar gelirler. E, bilinen hikaye odur. Ondan sonrasıyla ilgili e, çok da fazla bilgi yoktur. Halbuki daha altı gün vardır. Altı günde e, Maçka'ya gelecekler. E, bu altı günü ben kitapta gün gün verdim. Başlarına ne geldi, neler yaşadılar. İşte Bayburt'ta ne yaşandı, Gümüşhane'de ne yaşandı, maden anlarında ne yaşandı. Bunların hepsini vermeye çalıştım. Hatta bunların içinden ben şöyle söyleyebilirim. Erzurum'da yaşadıklarının kat kat fazlasını Bayburt'ta yaşadılar. Bayburt'ta hepsi darp edildi, sopalarla dövüldü ve kızaklarla gidiyorlar tabii. Mevsim karlı, soğuk, dağları aşıyorlar. Yani Bugün bile e, arabalarla giderken bile sıkıntılı gidiyorsunuz o yollardan ve düşünün ki e, bundan yüz yıl evvel de kızaklarla gidiyorsunuz. Her tarafı açık ve soğukla iç içesiniz. Nereden baksanız o kızaklar yürüdüğü zaman e, size çarpacak soğuk kırk dereceyi, eksi kırk dereceyi çok rahatlıkla bulur. Böylesine bir soğuk altında gidiyorsunuz ve öylesine örgütlemişler ki geçtikleri köylerde bile ellerinde sopalarla, küfürlerle bağırarak çıkıyorlar filan. E, ve e, tabii ki siyasi erk bunlardan bir adım önde ve bunların geçtiği her yeri örgütlemiş. E, bu şekilde bunlar e, Maçka'ya kadar gelirler. E, bir gece Karabıyık köyünde kalırlar. İki gece maden anlarının yakınlarında eski bir Ermeni köyü vardır. Aslında bir gece kalacaklardır ama tipi olduğu için bir gece daha kalırlar. İki gece orada kalırlar. Bir gece Bayburt yakınlarında e, Hadrak Karakolu vardır. Bayburt'a on sekiz kilometre mesafede. Ben kitapta onun resmini de e, verdim. E, Yenibahçeli Şükrü'nün yönlendirmesiyle, ki o da o zaman Kuvayi Milliye Komutanı'dır. E, Bayburt'a o bakmaktadır. Onun yönlendirmesiyle, ki onun telgraflarında da bu çok net bir şekilde var, kendisini yönlendirdiğini söyler. Bir gece de Hadrak Karakolu'nda kalırlar. Orayı da gittim, buldum. Ben tabii yaptığım şeylerden bir tanesi de bunların geçtiği yolları adım adım takip ettim. Nerede ne yaşadılar? Karabıyık Köyü'ne geldim. Orada ne yaşadılar? Muhtarı buldum o zaman iki bin on beş yılları filan. Orada mesela çok enteresan bir aşk vardı. Onu kitapta verdim. Dolayısıyla kitapta okuyacaklar. E, ne varsa oralarda yaşananlar hepsini bulmaya çalıştım. Onların geçtiği yoldan araçla geçtim. Kışın yine zorlu bir şekilde onların geçtiği yollardan geçerek yaşadıklarını e, görmeye çalıştım. Eski Ruslardan kalma bin dokuz yüz on altı yılında yapılmış bir yolu izleyerek geliyorlar. Ve son gecelerinden bir gün önce Gümüşhane'de kalıyorlar ki son geceleri Maçka'da. Maçka'ya geldim. Yorgaki e, Otel eski bir Rumlardan kalma bir otel. Otel yıkılmıştı. Yerinde başka bir otel kurulmuştu. O da epey eskiydi. E, o Maçka çayının sesini dinledim ki onlar da dinlemiştir. E, tam o otel Maçka çayının kenarındaydı. <clears throat> Buradan hemen <clears throat> bir şey söyleyeyim tabii. Kitap çıktıktan sonra e, bana Twitter'dan yine yazanlar var. Maçka'da çok güzel bir sohbet etmiştik diye e, orada e, bir arada olduğum kişiler de şey yapıyorlardı. O da hala unutamadık diye. Ama e, gerçekten çok çaba sarf etti insan. Galiba güzel dostluklar da kurabiliyorum ki çok çabuk bir şekilde bir takım bilgileri elde etme konusunda da hızlı davranmanız gerekiyor. Çünkü gittiğiniz yerde günlerce kalamazsınız. Yani o da bir masraf gerektiriyor. Bir emek veriyorsunuz filan. Ekonomik boyutu da var. Onun için de hızlı bir şekilde bilgileri elde etmeniz lazım. Ve tabii bütün bunların dışında motorla ilgili de birkaç şey söyleyeyim. Motora Bunlar binmeden evvel tabii saldırı çok artmıştır Değirmendere önlerinde. Yine taşlar, küfürler, işte e, sopalar atılmaktadır filan. Gelen telgraflarda da şu e, yazıyor. Komutan eline alıyor, diyor ki e, bunlara yatak vermeyin diyorlar. Yemek vermeyin. E, tamam vermeyelim ama sağ da istiyorlar. Nasıl sağ teslim edeceğiz? Bir gece dışarıda bıraksalar zaten donacak. Onun için de yani e, siyasi erk hem bunları sağ istiyor hem de diyor ki bunlara yatak vermeyin, yorgan vermeyin, küfür serbest, işte darp etmeyin, e, ne yaparsanız yapın şeklinde bir e, yazışmalar falan var. Ben kitapta bunların hepsini verdim. Motora e, o zaman tabii bugünkü gibi bir liman yok. Dolayısıyla tekneler de sahile tam yanaşamıyorlar. Kayıklarla e, motora alıyorlar. Gemiler de açığa yanaşıyor o tarihte. E, bu Yahya Kaya kayıkçılar hikayesi biliyorsunuz. E, o Trabzon'dan Samsun'a kadar bütün o Karadeniz'in e, kayıkçılarının hikayesidir ve orayı kontrol eder. Gümrükler filan buna aittir. Daha sonra gümrüklerde yolsuzluk ve hırsızlık yaptığına yönelik olarak Büyük Millet Meclisi tarafından bir tahkikat komisyonu gönderilir. Kaçar, oraya buraya kaçar. Yani defterler doğru düzgün istenmemiştir. Kendisi nasıl istemişti öyle harcamıştır filan. Ee, ve tabii motorun olduğu ana gelirsem, e, şimdi heyet getiriliyor ve getirilirken de bağırtılar, küfürler filan. O arada e, bu kargaşa sırasında tabii halk da pencerelere filan çıkmış seyrediyorlar. Ve o sırada e, Mustafa Suphi çok gür bir sesle e, Enternasyonel'i söylüyor ve Enternasyonel'i söyleyerek bunlar e, Çömlekçi'deki Buhti Limanı'na girerler ve oradan yine darp edilerek kayıklara alınırlar. E, oradan e, motora bindirilirler. Şimdi o motor olayı da tabii şöyle söyleyeyim. Motorun içerisinde on beş kadar da başıbozuk kıyafeti giydirilmiş jandarma da vardır. Yani siyasi erk direkt olayın içerisindedir. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Çünkü e, bununla ilgili bir şey daha e, söylemek isterim. E, Yahya Kahya'nın e, avukatı var Mehmet Bey. E, onun da kardeşi bu heyetin içindedir Abdülkadir. E, ve bütün bunlarla ilgili olarak Mehmet Bey telaş içinde gelir Yahya Kahya'nın yanına ve der ki e, çok kötü şeyler duyuyorum Trabzon'da bu heyet için, e, işte vuracağız, kıracağız, öldüreceğiz gibi şeyler söyleniyor. Benim kardeşim de var, e, ne yapacaksınız bunlara diye sorar ve bunu bir kenara çekerek e, Yahya Kahya çok net bir şekilde şunu söyler. Elimde infaz emri var. Kardeşini kurtarmak istiyorsan Değirmendere'ye gelmeden heyetin içinden çıkar. Bu çok açık ve nettir. Elinde infaz emri vardır. Bununla ilgili, bu infaz emriyle ilgili de bir toplantı yapılmıştır. Ben bunu kitapta detaylarıyla verdim. Onu tabii anlatmayacağım. Burada okurlar onu. E, kimler katıldı, ne yaptılar? E, onun hepsini veriyorum. E, ve daha sonra tabii ikinci motor e, yanaştığında e, bağırtılar olur. E, bağırarak gelirler. İşte e, hainler, vatan hainleri, komünistler, Allahsızlar, vurun, kırın, öldüreceğiz gibi bağırtılarla gelirler. Bunun üzerine e, motordaki Mustafa Suphi ve diğer arkadaşlar ayaklanır. O motorun içinde bir boğuşma olur.
Bana şöyle demişlerdi, ya şimdiye kadar okuduğumuz kitaplarda Mustafa Suphi vuranı e, direkt e, senin dışında kimse vermedi. Evet, direkt ismiyle verdim. E, Mustafa Suphi'nin nasıl öldürüldüğünü de verdim. Mustafa Suphi o sırada e, şeyle, motordaki kaptanla boğuşma halindedir. Kaptan üstüne gelir, onunla boğuşma halindedir ve Dalt Yusuf diye bir tayfa tarafından arkadan silahla vurularak öldürülür Mustafa Suphi. Jandarmalar bir taraftan süngülemeye başlarlar. İkinci kayıktan çıkanlar da ellerinde kamalar, palalar, silahlar ki e, ateş edeye de geliyorlar e, onun içerisine. Orada yoğun bir boğuşma oluyor. Bu boğuşma sırasında Maria Suphi de bu boğuşmaya katılır. O da darp alır, yaralanır. Dipçikle vurarak bayıltırlar. Çünkü çok e, o da e, yoldaşları öldürülmektedir gözünün önünde. Ve uyandığında Maria Suphi bağırmaya devam eder. Üstünde sarı bir manto vardır. Yoldaşlarının kanı değmiştir. Kendisini de birçok yerinden yara almıştır. Kendi kanı da değmiştir mantosuna. Ve çok fazla bağırdığı ve tutamadıkları için onu, çünkü Y Y K'ya sağ getirilmesini istemiş. Niye sağ getirildi? Tabii onu da vermek istiyorum. Maria Suphi'nin sağ getirilmesi aslında şunu yapıyor. Bakın sizin kadınlarınıza da biz böyle yaparız. E, aslında verilmek istenen mesaj da budur burada. Yani onları öldürürüz ama kadınlarınıza da böyle yaparız e, diye bir mesaj e, verilmiştir. Ve eller ayakları bağlı olarak e, Çömlekçi Limanı'na getirilir. Yahya Kahya'nın evine kapatılır e, Trabzon'daki bildiğiniz gibi. Burada işkence, baskı, zulüm, tecavüze uğrar. Daha sonra işte Eşraf'tan e, Ragıp Nemizade'nin evinde yine aynı şekilde e, darp ve tecavüze uğrar. Ve en son olarak da bugünün e, deyimiyle haydut diyebileceğimiz ya da e, işte hani mafya e, türü bir örgütlenme var Rize'de o zaman. E, Bunlar her tarafta da bir eşkıyalar var e, Rize'de. Hatta devlet e, bunların içerisinden bazen e, hayta birlikleri adı altında şey alıyorlar, asker alıyorlar. iki bin dokuz yüz on beş yılında kullanmışlardır bunları daha çok Ermenilere ve Rumlara karşı. Dolayısıyla devlet bu tür bir ilişkiye girdiği için de bunları zapt etmesi de mümkün değildir. Yani mafya ile iç içe girdiğinizde ne kadar zapt edebilirsiniz onu? Bugün de onun örnekleri var zaten. Onun için de zaman zaman devletle anlaşarak hayta birlikleri verirler bunlara ve onları alır, devlet kullanır. Dolayısıyla bunlara barış yapar. Zaman zaman savaş yapar. Burada ünlü şeylerden bir tanesini ben size söylemek isterim. Ekşi Yakup bunların içerisinde en ünlülerindendir eşkıya olarak. Bunun soymadığı ev yoktur. Ermenilerin, Rumların, Türklerin hiç fark etmez. Kadınları kaldırırlar, getirirler. Yani her türlü zulmü uygulayanlardan bir tanesi de o dönemde Ekşioğlu Yakup olarak bilinenlerden biridir. Rize o zaman eşkıyalarla dolu bir yerdir ve en son olarak Maria Suphi'yi <clears throat> böyle bu tür insanlara teslim ederler. E, e, kitaptaki tabii e, O sonu ben burada söylemeyeceğim, onu okuyun diye bırakmak istiyorum. Ama sadece şunu söyleyeyim. <clears throat> Maria Suphi hiçbir şekilde teslim olma, olmamıştır. Size teslim olmayacağım diyen bir kadındır. Onun için de çok fazla baskı, zulüm ve işkence görmüştür. Dirençli bir kadındır, Bolşeviktir ve o Bolşevikliği sonuna kadar sürdürmüş ki e, bunlar e, birçok yerden getirdikleri kadınlar Rize'de bir eve kapatmışlardır. Burada gelirler, akşam işte e, şey yaparlar, e, alem yaparlar, e, ellerinde silahları vardır, camlardan ateş ederler, işte kemençe çalarlar, oynarlar, içerler filan. Ondan sonra da işte kadınlara e, tecavüz ederler filan. Maria Suphi'yi de e, diğer kadınlar gibi varsayarak oynatmaya çalışmışlardır ama beni diğerleri de oynatamadı, siz de oynatamazsınız. Size teslim olmayacağız. Burada da aynı şeyi yine e, söylemiş ve ölüme giden yol e, burada e, açılmıştır. Zaten artık e, ölmek çok önemli bir şey olmamıştır. Çünkü e, onda bir başkaldırı var. E, o, o nedenden dolayı da ben şöyle bağlamak istiyorum. E, diyorum ki Maria Suphi hikayesine ve Maria Suphi'ye en çok da kadınlar sahip çıkmalıdır. Çünkü o bir kadın olarak çok direnmiştir ve yanında sığınabileceği kimse yoktur. Bunu da biliyordur, görüyordur ama buna rağmen direnmiştir. Onun için de buradan Maria Suphi'nin direnişini ben alkışlamak ve kadınlarımıza da teslim etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Dediğiniz gibi şimdi bir insanın bambaşka bir ülkeye tek başına gitmesi, gönüllü gitmesi, belki ilk başta o aşkın tabii ki devrim mücadelesinin ya da aşkın da o itkisiyle birlikte o yola çıkması ve o yoldan dönmemiş olması çok saygı duyulacak ve aslında hayret duyulacak bir durum. Herkesin kolay kolay yapamayacağı bir şey. Siz de çok büyük bir araştırmanın altından gerçekten alnınızın akıyla çıkmışsınız. Burada şimdi kolayca elde etmem gerekiyordu, hızlı davranmam gerekiyordu vesaire dediniz ama bu belli ki çok uzun bir süre almış Maria Suphi'nin içindeki bilgileri toparlamak. Çünkü her ne kadar hızlı hareket etseniz bu böyle hızlıca toparlanabilecek bir çalışma değil. Emeğinize sağlık. Bir kez daha şöyle göstermiş olalım. Kitap dediğimiz gibi Tekin'den yayımlandı. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır son söz olarak okurlara iletmek istediğiniz bir mesaj?
Yani okur, okurların özellikle e, Maria Suphi'yi tabii okumalarını tavsiye ediyorum ve okuyanlar şunu söylediler hep. Ya bu hikayeyi okuduğumuzda gözyaşları içinde okuduk. Bu hikaye beni mahvetti diyenler var. Ve e, gerçekten en son Rusya'dan Sevgilerle programına katılmıştım. Yine onu da e, sizin gibi sunan arkadaşımız şöyle paylaşmıştı. E, hikaye anla, hikayeyi dinlerken neredeyse ağlayacaktık diyorlardı. E, evet, Maria Suphi'nin ağlanacak bir hikayesi var ama bir direnci de var. E, dolayısıyla e, şimdiye kadar hakkındaki bilgiler iki üç sayfayı geçmeyen Maria Suphi için ben tam on yılımı verdim ve on yıl içerisinde iğneyle kuyu kazar gibi bu bilgileri elde ettim. Artık dört sayfalık bir romana konu oldu ve umuyorum ki e, Maria Suphi'yi artık kimse unutmayacaktır. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Elbette izleyen herkese de teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Akşamlar.